Öğretim sürecinde hem ilgi çekmek hem de kalıcılığı arttırmak için hikayeleştirme sıkça başvurduğumuz yöntemlerden biridir. Yapay zeka araçları sayesinde artık çok kısa sürelerde hikayeler oluşturabiliyoruz. Aslında Storybook bambaşka yeni bir araç değil, bir yapay zeka ajanı. Gemini'nin içerisinde yapay zeka ajanları Gem diye bahsediliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Dilersek arama motoruna Gemini Storybook yazarak da giriş yapabiliriz ya da Gemini'nin içerisinden Gem yöneticisinden de yine burada Storybook'a ulaşabiliriz. Giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir arayüz geliyor. Bizden tek istediği şey buraya prompt yazarak hikayemizi tarif etmemiz. Buraya prompt yazarken dikkat etmemiz gereken şey şu: özellikle içerisinde geçmesini istediğimiz kavramlar varsa bunu mutlaka promptun içerisinde yazmalıyız. Ben örneğin şu anda tam yarım çeyrek kavramlarının yer almasını istedim. Matematikle ilgili bir hikayeyle başlayacağım derse tam yarım çeyrek kavramlarının yer alması gerektiğini söyledim. Sayfa sayısını ben şu an belirttim on üç sayfa diye. Eğer sayfa sayısını belirtmezseniz direkt otomatik olarak kendisi on sayfa civarında hikayeyi oluşturmuş oluyor. Promptumu yazdıktan sonra buradaki gönder tuşuna basarak hikayenin oluşturulmasını bekliyorum. Şimdi Sihirli Kurabiye Tarifi isimli bir hikayeyi bizim için oluşturmuş oldu. on üç sayfalık istemiştik. Kapak şu an karşımızda. Şöyle kapağı açıyorum ve on üç sayfa olduğunu görüyorum. En güzel yanlarından bir tanesi de sayfalar ilerledikçe oluşturulan görsellerin tutarlı bir şekilde devam etmesi. Yani şuradaki karakterlere dikkat ettiğimiz zaman ilerleyen sayfalarda da karakterler yine aynı şekilde tasarlanmış. Karakterler bozulmadan korunmaya devam ediyor. Hikayeyi yazıcıdan çıktı almak istersek buradan yazdırabiliriz. Eğer paylaşmak istersek de şuradaki paylaş tuşuna bastıktan sonra burada oluşan bağlantıyı kopyalayıp herhangi bir mecradan bu bağlantıyı paylaştığımızda tıklayarak direkt hikayeye erişebilirler. Linki paylaştığımızda öğrencilerimiz tıklayınca bu şekilde karşılarına hikaye gelmiş oluyor. Yine buradan istedikleri gibi sayfaları ilerletebilirler. Eğer öğrenciler isterse şuradaki dinle tuşuyla da hikayeyi kendileri dinleyebilirler. Oluşturulan bu hikayeleri sonrasında erişmek istediğimizde soldaki Gemini menüsünü açtıktan sonra artık menümüzün içerisinde daha önce oluşturduğumuz hikayeleri oradan istediğimiz zaman açıp görüntüleyebiliriz.